Evet arkadaşlar, herkese iyi akşamlar, iyi geceler. Şu anda bu videoyu saat biri on geçe çekiyorum. Bu anahtarları satacağım ben. Ee, bu ikisi duruyor da şu ikisini satacağım yani. Bunu sadece boyut karşılaştırması diye bunları koydum yani. Benim satacağım anahtarlar bunlar. Ee, ürünleri ben aldım. Ee, hiç kullanmadım yani bunları. Bir rekor çıkmak için kullandık. Sadece bir tane yani. Ondan sonra ikinci işte tekrar kullanmadık yani. İşimizi gördükten sonra bu anahtarlar depoda yattı durdu yani yıllar boyu. Alalı bayağı oldu. İzeltaş kalitesi bilen bilir. Bu iki inç, iki inç yazıyor şurada. İzeltaş, çurum vanadyum çeliği ve karışık yani ikisi. Öyle yani barkodlu orijinal. Bu şekilde bu iki inç. Bu da üç inç. Ondan bayağı büyük. Şöyle karşılaştığımız anda zaten belli oluyor bak şu şekilde. İkisinden birer tane var. Bu ikisi satılık hayvan gibi gerçekten bayağı bu, bunu kullanmak için kuş kol kuvvet lazım yani. Yani çoluk çocuk işi değil bu. üç inç yazıyor şurada. Yazar burada üç inç diye. Ağzı falan bu şekilde. Yıpranık değil yani. Sadece bir iş yaptık diye bu şekilde oldu. Biz bundan da aynı bir iş yaptık. Yani ikisini bana şunu bir aldım. Ondan sonra bunu aldım. Daha ikinci işte kullanmadık yani bunları. Ürünler sapasağlam gerçekten. Yıpranmış değil, depoda evde duruyor yani. Kalkıp da çiğsek yani rutubetli yerde durmuyor. Benim ürünlerim hep temizdir zaten. Yani bunları ben alıcıya satacağım. Benim e, tavsiyem ikisini bir aynı kişiye satmak. Yani ayrı ayrı satmak şeyim yok. Bunları boyut karşılaştırması diye satıyorum. Benim burada büyük boru çapı olmadığı için küçük iş yaptığımız yani. Küçük işler olduğu için bu büyük anahtarlara zaten gerek duymuyoruz biz. Ha bu ikisi yatıyor bize. Ondan sonra büyük iş yapmadığım için gerek duymuyorum. Zaten küçülmeye gidiyorum. Ben evde, depoda elimde işime yarayan, yaramayan ne varsa hepsini satıyorum yani. Bari ben kullanmayayım, bilemeden başkası kullansın yani. İş yapacak olan adamlar kullansın diyorum yani. Bunlar satılık değil. Bilmiyorum, belki şunu da satabilirim ama satmam ya. Bu ikisi satılık. Bunların internetten fiyatlarına bakacağım. Değerlendirme yapacağım. Fiyat değerlendirmesi yapacağım. Daha önce koymuştum. Vazgeçtim. Şimdi şurada matkap var. Dediğim gibi matkap, tozluk aparatlı matkap. Bunu da şey yapacağım. Matkabın kendisi raftaydı. Tozluk aparatı bunun içinde. Sıfır yani. Bunu da alalı bayağı oldu. Daha yıllar yıllar önce burada yazarım ne zaman aldığım. Bakacağız ona da. Bunu da kendim almıştım o zamanlar. Korniş montaj yaparım diye hiç kullanmadım. Kullanmak nasip olmadı ya. Herkese iyi geceler. Bunu yüklüyorum şimdi videoya. Durum atıyorum. İzleyin, dönün bana.